Ali Karahasanoğlu. Bilim ne der? İnşaat mühendisi mi, işletmeci müteahhit mi? Dindar insanları sürekli suçlarlar. Bilime gerekli önemi vermeyen, bilim insanlarına gerekli değeri vermeyen insanlar gibi damgalar, mahkum ederler. Buyurun otuz bir Mart seçimlerinde bilim insanlarına değer verme konusunda solcusuna-sağcısına, dindarına-ateistine, komünistine-faşistine hodri meydan diyelim. Adaylara baktığınızda iki isim var. Biri Murat Kurum, diğeri Ekrem İmamoğlu. Bilim insanlarına değer verilmesini isteyenler bu iki isimden hangisini tercih etmeliler? Ehliyet konusunda hangisinin daha doğru bir tercih olduğunu söylemek zorundalar. Liyakat dediğiniz noktada İstanbul gibi en öncelikli sorunu depreme hazırlık olan büyük şehrin hangi isme daha çok ihtiyacı olduğunu kabul etmek zorundalar. Murat Kurum inşaat mühendisi, gıda mühendisliğini kazanmış ama gönlünde inşaat mühendisliği olduğu için tekrar sınava girip hayaline kavuşmuş. Yine İstanbul'un en çok ihtiyaç duyduğu alan olan kentsel dönüşüm konusunda yüksek lisansı var. Yıllarca inşaatlardaki şantiye mesaisi, sonrasında TOKİ, devamında Çevre Şehircilik Bakanlığı koltuğunda yıllarca başarılı bir çalışma yürütmüş. Objektif kriterlere vurduğunuzda, siyaseten uzak bir değerlendirme yaptığınızda, karşısında tuvalet terliği olsa ona oy veririm mantığıyla hareket etmediğiniz takdirde, aday yapılırken bile kıyamayacağınız, acaba adaylığı kabul eder mi diyeceğiniz bir isim Murat Kurum. Peki rakibi Ekrem İmamoğlu'nun mesleki kariyerinde ne var? Muhterem de inşaat mühendisiyle yüksek öğrenime başlamış. Bitirse de arada kentsel dönüşüm yüksek lisansı farkı kalacaktı. Ama Ekrem Bey'e zor gelmiş inşaat mühendisliği veya gönlü yokmuş bu alanda. İletişim fakültesine kaymış. Orada da dikiş tutturamamış. İşletmeden mezun olmuş. İşletme mezunu pırıl pırıl arkadaşlarım var. Kusura bakmasınlar. Ama İstanbul'dan bahsediyoruz. yedi şiddetini geçecek depreme hızlı şekilde hazırlanması gerektiğini bilim adamlarının sürekli hatırlattığı on altı milyonluk nüfusa sahip İstanbul'dan bahsediyoruz. İnşaat mühendisi bir aday mı, işletmeci bir aday mı denildiğinde bilime değer veren hemen herkesin, İstanbul'un kentsel dönüşüme duyduğu ihtiyacı bilen herkesin, tabii ki inşaat mühendisi, tabii ki kentsel dönüşümü yüksek lisanslı bir isim diyeceklerdir. İşletmeci bir isim İstanbul'un devasa depreme hazırlık konusundaki sıkıntılarına nasıl derman olabilir ki? Hodri meydan, bilime önem veriyoruz diyenler, dindar insanları sürekli tahkir edenler, tahfif edenler, siyasetin kirli çarklarından kendilerini kurtarıp bilime gerçekten değer verip ehliyete önem verdiklerini göstersinler, liyakatı önemsesinler. Ama göreceksiniz, sabahtan akşama kadar bilim diyenler, bilim istismarıyla karşımızda politika yapanlar, ehliyeti yok oldu, liyakata kimse değer vermiyor, kadrolaşma tamız diyenler, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na ehil mi diye sorarsınız, ehil. Liyakat sahibi mi derseniz, liyakat sahibi. Tecrübesi var mı diye sorarsanız tecrübeli. Ki dürüstlüğü konusunda da kimsenin itiraz edeceği bir defosu yok. Murat Kurum'u tercih edenlerine. Özellikle kastettiğimiz o malum çevre inadına Ekrem İmamoğlu diyorlar ve seçimde de tercihlerini öyle kullanacaklar.
Yüksek lisansı olan bir inşaat mühendisi yerine bir işletmeciye oy verecekler. İşin daha vahim bir yanı var. Ekrem İmamoğlu işletme mezunu. Ama tam da C H P zihniyetinin istismar ettiği rant konusunun belki de fakültede olmasa da sahadaki yüksek lisansını yapmış bir kimlik. Evet, o inşaat mühendisi değil ama o bir müteahhit. Hani C H P'li isimlerin sabahtan akşama kadar şeytanlaştırmaya çalıştığı müteahhitler var ya, aslında bilimsel tabanı olan bir meslek olmaktan ziyade para neredeyse orada biten kimlikler tarafından meslek haline getirilen müteahhitlikler var ya. İşte tam da o mesleği hayatının uzun bir döneminde icra eden Ekrem İmamoğlu şimdi sol çevrelerin belediye başkanı adayı. Dolayısıyla başlıktaki soruyu inşaat mühendisi mi, müteahhit mi diye de değiştirebiliriz. Buyursun soldan çarklılar müteahhit düşmanlığı yaparken C H P'nin bir müteahhit olan Ekrem İmamoğlu'na verdikleri desteği izah etsinler. C H P'nin İstanbul eski il başkanı Canan Kaftancıoğlu da Ekrem İmamoğlu'na teşhisini koymuştu. Müteahhit kafalı. Haydi tercihinizi söyleyin. Mühendis mi, müteahhit mi? Muhataplarımız yorulmasınlar. Onlar yerine ben onların muhtemel karşı çıkışlarını buraya not edeyim. Tayyip Erdoğan da inşaat mühendisi değil ama İktisadi Ticari İlimler Akademisi mezunuydu. Ama bin dokuz yüz doksan dörtte belediye başkanlığına aday oldu, seçildi, başarılı oldu. Rakibinize niye aynı şansı vermiyorsunuz diyecekler çıkacaktır. Cevabımı ilk başta vereyim. bin dokuz yüz doksan dörtte İstanbul'un en önemli sorunun dayanaksız inşaatlar olduğu konusunda çok önemli bir uyarı olan bin dokuz yüz doksan dokuz depremi henüz yaşanmamıştı. Ama bundan daha önemlisi Tayyip Erdoğan'ın o tarihteki rakiplerine bakalım. Zülfü Livaneli, türkücü, konservatuvar mezunu. İlhan Kesici, endüstri mühendisi. Bedrettin Dalan, elektrik mühendisi ve Tayyip Erdoğan, İktisadi Ticari İlimler Akademisi mezunu. İlaveten Erdoğan o tarihte seçildikten sonraki dört yıllık başkanlığı döneminde İstanbul'u başarılı şekilde yönettiğini de ispatladı. Ya Ekrem İmamoğlu beş yıla yakın başkanlığı döneminde İstanbul'un hangi sorunu çözebildi müteahhit Ekrem? Bırakın sorunları çözmeyi, vaatlerini bile soruyorsunuz, hatırlayamadım diyor. Tekrar sorayım, İstanbul için yüksek lisanslı inşaat mühendisi mi, müteahhitlik yapan işletmeci mi?